Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Özşahin. Bugün ruhumuzu karartan, kalbimizi ağırlaştıran bir konuyu konuşacağız. Depresyon hissi. Depresyon hissi nedir? Zihinsel yorgunluk, duygusal çöküntü, anlam arayışı gibi. Hepsi bizi bazen umutsuzluğa itebilir. Ama şunu unutmayalım ki maneviyat kalbe huzur indirir. Manevi boşluk ve anlam arayışında olan birçok insan var. Bu konuda sosyal medya üzerinden birçok insanlarla mesajlaşıyor ve manevi destek vermekte gayret gösteriyorum. Kur'an ve zikir başta gelenlerdendir. Karanlık duyguların içinden geçerken bize ışık verir. Depresyon sadece bir ruh hali değil, bazen kalbin Allah'tan uzaklaşmasıyla da derinleşir. Ayet-i kerimede buyrulur ki, Rad suresi 28, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Zikir Allah ile bağlantıyı taze tutar. Kalpteki boşluğu en doğru şekilde doldurur. Peki bu depresyon hissine karşı ruhu teskin edecek zikirler ve anlamları nelerdir? Gelin biraz da bunlardan bahsedelim. 1. Ya Rahman Ya Rahim, merhameti sonsuz Rabbimizin isimlerindendir. Kalbini sevgiyle saran bu iki esma kendini affetmeyi hatırlatır. 2. Hasbinallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltü ve huve rabbil arşil azim. Tevbe suresi 129. ayettir bu. Ne anlama gelir? Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. Her daraldığında bu ayeti tekrar et. Sayısı önemli değil. Göreceksin ki kalbine bir serinlik inecek ve ferahlık hissedeceksin. 3. La hevle ve la kuvvete illa billah. Hepimizin bildiği dilimize pelesenk olmuş bir ayettir. Anlamı da şudur. Her şeyin gücü ve kuvveti Allah'tandır. Kontrol edemediklerini Allah'a bırakmanın anahtarıdır aslında bu zikir. Gücünün yetemediği yerde Allah'a bırakmak ve Allah'tan yardım beklemektir. Ya Vedud esması. Kendini değersiz hissettiğinde seni seven ve unutmayan bir Rabbin olduğunu hatırla. Ya Vedud esması en güzel esmalardandır.
Depresyona karşı sadece zikir değil, dua da elbette ki bir sığınaktır. Ne de olsa maneviyatımızla Rabbimize yaklaşıyoruz. Bu ister zikir, ister Esma-ül Hüsna, ister dua olsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dua ederdi. Allah'ım kalbimi nurlandır, gözümü nurlandır, gönlümü nurlandır. Geceleri uyuyamıyorsan abdest alıp 2 rekat huzur namazı kıl. Sonra içinden geldiği gibi Rabbinle konuş. Samimi, içten, diline ne geliyorsa Rabbine söyle. Çünkü dilinden çıkandan ziyade zaten kalpleri bilen bir Rabbe sahibiz. Elhamdülillah. Çünkü Allah gizli kalanı da duyar, dökülen gözyaşlarını da bilir. Küçük uygulamalar yapabilirsin. Mesela sessiz bir ortamda 10 dakika sessizliği dinleyerek Ya Selam zikrini çekmek gibi. Gün içinde 100 defa Estağfurullah el Azim zikrini çekmek gibi. Ya da günlük 5 tane ayet okuyup bu ayetlerin anlamlarını ve iniş sebeplerini öğrenmek gibi. Hadi bunları öğrenmesen bile en azından ayet öğrenmiş olursun. Bu ve bunun gibi uygulamalar sen de kendinden bir şey katabilirsin. Bunlar seni bir anda değiştirmeyecek ama bir yola sokacak. Ve bu yol kalbini yeniden ferahlatacak. Kalbini yeniden inşa edecek. Depresyon sadece psikolojik değil, aynı zamanda ruhsal bir çağrıdır da. Kalbin sana yolumu kaybettim diye bağırdığının bir göstergesidir depresyona girmek. Yolumu kaybettim, bir boşluktayım demesidir. O zaman cevap ver. Ey Rabbim, sen varsın, bu bile yeter. Depresyonun manevi yönlerini ve depresyona girdiğimizde nasıl bir manevi yol izlememiz gerektiğinden bahsettik. Dilersen işin bir de psikolojik boyutu var. Bir de bundan bahsedelim. Depresyon psikoloji biliminde bir duygu durum bozukluğu olarak tanımlanır. Kişi sürekli bir mutsuzluk, umutsuzluk, enerji kaybı, ilgi ve istek azalması, uykusuzluk, aşırı uyuma ya da tam tersi, değersizlik hissi, suçluluk duygusu gibi buna benzer belirtilerle kendini gösterir. Bu durum genellikle Yaşanan travmalar, kayıplar, stres, genetik yatkınlık gibi bazı kişilik özellikleri ve kimyasal dengesizliklerle de ilişkilendirilir. Psikolojik açıdan kişi kendisini kapana kısılmış hisseder. Kendi düşünceleriyle baş edemez hale gelir. Olumsuz düşünceler zihni istila eder. Nedir bunlar? Kimse beni anlamıyor. Hayatımın bir anlamı yok. Hayatımın bir anlamı kalmadı. Bundan sonra yaşasam ne olacak, yaşamasam ne olacak? Yarın ne olacak ki? Bugünümle aynı. Hiçbir şey yoluna girmeyecek. Her şey kötü gidiyor gibi bu tür düşünceler zamanla karanlık bir dünyaya dönüşür. Depresyonun sadece zihinde değil, ruh ile de bağlantısı vardır. Modern hayat insanı fıtratından uzaklaştırdıkça kalbi manevi ve ruhsal ihtiyaçları ihmal ediyor. İşte bu noktada ruhsal depresyon devreye giriyor. Belki de kalbin derinliklerinden yükselen bir çığlık bu. Ruhum aç kaldı. Ruhum aç kaldı. Ruhum aç kaldı. Ama sen bunu duymazsan ya da duymazdan gelirsen depresyona girmişsin demektir. Kur'an'da bu boşluğa işaret eden ayet şudur. Rad suresi 28 der ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. O halde kalbimizi doyurmamız lazım. Kalbimize maneviyatla ilişkilendirmemiz lazım. Kişi hayatın anlamını sadece dünyevi başarılarda aradığında ya da her şeyi kendi kontrol etmek istediğinde ruh yorgunluğa ulaşır. Ruhun ihtiyaç duyduğu şey nedir? Anlam, huzur, Yaradan ile bağ kurma, tevekkül, teslimiyet, affedicilik ve umut duygularıdır. Psikolojik sıkıntılar maneviyat eksiklikleriyle daha da derinleşebilir. Ruhsal boşluklarda psikolojik sorunları tetikleyebilir. Mesela sürekli geçmişi düşünmek psikolojik bir belirtidir. Fakat affedememek, Allah'a sığınmamak da ruhsal bir problemdir. Bu yüzden sadece terapi ile veya ilaç ile tedavi yetmeyebilir. Maneviyatla desteklenmeyen tedavi sadece geçici çözüm sunabilir. Aynen bir borudan su sızıntısı olduğu gibi silersin ama bir müddet sonra orası tekrar ıslanır çünkü sızıntı vardır. Psikolojik destek, terapi, profesyonel yardım.
demektir. Ruhsal destek, dua, zikir, ibadet, anlam arayışı demektir. İkisi birlikte uygulandığında kişi hem zihinsel hem de kalbi anlamda iyileşir. Esas zaten o zaman iyileşir ve kendini iyileşmiş hissedersin. Çünkü biz sadece akıldan ibaret değiliz. Ruh taşıyan varlıklarız. İlahi bir ruh taşıyan varlıklarız hem de. Umarım senin için faydalı bir video olmuştur. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer senin de bu konuyla ilgili düşüncelerini merak ediyorum, ne düşündüğünü. Lütfen yorumlar kısmında benimle paylaş. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Selam ve dua ile.